İkinci teknik molanın sonuna geldik. 16-5 İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beşiktaş karşısında önde ve Hakan servisi kullanıyor. Zibek karşıladı. Berkan De Souza ile oynadı blok. Dublajda Zibek vardı. Berkan bu kez Osman'la oynadı. Yine blok. Bu kez Berkan dublajı yaptı. Osman blok. Hasan dublajı yaptı. De Souza bir blok daha duvar ördü İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Ve inanılmaz gerçekten üst üste 4 pozisyonda blok ve en son Miller bloktan sayıyı getiriyor. Hakan servisi kullandı. Zibek, Cüneyt, Tromel, Barış bu topa yetişemiyor. 17-6. Uzun bir aradan sonra Beşiktaş sayı kazanıyor ve Hakan Akışık'ın servis turunda geçmiş oldu ama artık Hakan servisleriyle mahvetti diyebiliriz Beşiktaş'ı. Şimdi blok Cüneyt'ten geliyor Hakan'a 17-7. İşte üçlü blok. De Souza, Cüneyt ve Zibek oradaydı. Çok etkili bir blok turu, hemen hatırlatayım. Ancak Osman serviste hata yapıyor. 18-7. Tozinski serviste. Scott Tozinski. O da kötü bir servis kullandı. 18-8. Beşiktaş'ta Cüneyt geçti servise. Bir servis hatası da Cüneyt'ten geliyor. 19-8. Serviste Miller var. Osman, Berkan, De Souza ile oynadı. De Souza arkada savunmayı yapan Millar'dı. Şimdi hücum ediyor ve İbrahim'den blok geldi. Millar'a 19-9. Onun da ilk sayısı oldu. Renato De Souza servisi kullandı. Tromel karşıladı. Şimdi hücum edecek. Berkan'ı yakaladı tek başına ve topu öldürmeyi başarıyor. Genç pasörü blokta tek başına yakalayınca Tromel topu öldürdü.
Ulaş serviste. Kısa oynadı. Top içeri kaçmıştı ve evet, Berkan bloğu yapan isim. İşte tekrar izliyoruz. Burada Tromel'i blokluyor genç pasör ve salondan da bravo sesleri geldi. 20-10 ve Zibek servisi dışarı yolluyor. 21-10 Beşiktaş'ta
Beşiktaş Jimnastik Kulübü oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan oyuncu 15 numara.
Erdem de oyuna giriyor.
Oyuna giren oyuncu 5 numara Erdem.
Beşiktaş'ın 26 yaşındaki 1.88 boyundaki smaçörü setin sonlarında. O da oyuna girdi. Tromel servisi kullandı. Osman karşıladı. Berkan. Osman ikili blok. Barış bu topu çıkartıyor. Ortadaki top İbrahim. Berkan Osman'la oynadı. Blok geliyor Hakan Akışık'tan. 11. sayısı oldu Hakan Akışık'ın. Tromel servisi fileye taktı. 22-11. Setin sonunda çok büyük bir avantajı var İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. İbrahim Barış karşıladı. Ulaş. Blockout Hakan Akışık'tan. 23-11. Hakan Fertelli servisi kullandı. Erdem karşıladı. Şimdi de Souza. Hasan dublajı yaptı. Osman blok geldi. Yine Hasan dublajda. Şimdi Cüneyt. Belediye çok iyi savunma yapıyor. Organize olamadılar. Beşiktaş avantajı değerlendiremedi. Evet. Çift vuruş kararı Tromel'e. Maçın baş hakemi Çetin Akbulut'tan. 23-12. Berkan servisi kullanacak. Yerin silinmesini bekledi.
Berkan servisi kullandı. Hakan hücum ediyor. Cüneyt blokladı. Şimdi Beşiktaş iyi hücum edemedi bu pozisyonda ve Tozinski çaprazdan topu dışarı gönderiyor. 23-13 bir önceki pozisyonda Beşiktaş organize hücum edemedi. Oyuncular da Cüneyt'e bir şey söylediler. Çok erken karşı sahaya yolladı ve bir servis hatası daha geliyor Beşiktaş'tan. 24-13. Fark 11 sayı. Hakan serviste. O da dışarı yolluyor. 24-14. Osman Barış karşıladı. Ulaş Miller'la oynadı. Ortadan Miller topu out'a vurdu. 24-15. Osman servisi out'a yollayınca ikinci seti İstanbul Büyükşehir Belediyespor servisiyle başlayacak. Üçüncü set maçın yardımcı hakemi Barış Sümen dizilişleri kontrol ediyor. İşte Miller, İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un Amerikalı orta oyuncusu, 31 yaşında.
2-0 2-0.
2.05 boyunda, şu ana kadar 4 sayıyla oynuyor. Servisi kullandı. Hasan karşıladı. Mustafa Zibek'le oynadı. Zibek blok geliyor. Osman dublajdaydı. Yine Zibek'le oynadı. Zibek yine blok. Hücum sırası İstanbul Büyükşehir Belediyespor'da. Barutov. Evet, Beşiktaş'ta oyuncular o topu çıkartamadılar ve Zibek İbrahim'e çok kızdı. Çünkü Mustafa'nın önünü kapatıyordu. İşte burada Barutov hani resmen Mustafa İbrahim'e takılmış, geçememiş. 1-0. Miller serviste hata yapıyor. Servisi fileye takıyor. 1-1.
Mustafa serviste. Sert servis. Tozinski karşıladı. Şimdi hücum ediyor. Beşiktaş savunmada başarılı. Osman. Evet. Hücum hatası yaptı Osman. Arkada. Arkadan hücum ederken çizgiye bastı. 2-1. Ulaş servisi kullanıyor. Osman karşıladı. Mustafa. İbrahim bu topu çıkartıyor. Büyükşehir Belediyeli oyuncular belirttiğim gibi savunmada çok iyiler derken bir de Hakan Fertelli tek başına İbrahim'e blok yapıyor. 3-1. Set başlamadan belirttim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin savunması çok iyi bugün. İşte bakın. Bu da blok. Beşiktaş hücum ediyor. Barutov ilk sette kaldığı yerden devam edecek gibi görünüyor. Barutov'un 10. sayısı oldu. Paraleli çok iyi gördü. Zibek serviste. Mark Zibek kullandı. Ve Hakan Fertelli'den bir sayı daha. 7. sayısı oldu. 4-2 İstanbul Büyükşehir Belediyespor önde. Tromel servisi kullanıyor. Osman karşıya kaçırmıştı ancak avantajı kullanamadı. Şimdi yine avantaj topu belediye için. Ve Hakan Fertelli bu topu da öldürdü. 5-2. Ulaş bütün oyuncularına topu dağıtıyor bugün. İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un pasörü Tromel. Osman yine serviste hata yaptı Beşiktaş. Hakan Akışık blok işini yaptı. Şimdi Mustafa Barutov. İşte top Barutov'a ne zaman gelse yüksek ihtimalle top ölüyor. 5-3. Farkı 2 sayıya indirdi Bulgar oyuncu. Onun haricinde de bu kadar yüksek yüzdeyle topu öldüren yok Beşiktaş'ta bu maçta. Ulaş Tozinski block out. 6-3 oldu. Scott Tozinski'nin 4. sayısı. Pozisyonu tekrar izledik. Hakan Fertelli serviste.
Zibek, Mustafa, Osman. Blok yine başarılı. Milar ve Hakan Akışık vardı. 7-3. Önce blok, ardından da Osman'a çarptı top. Dışarı çıktı. Fark 4 sayı. Fertelli, Hakan Fertelli servisi kullandı. Hasan, Mustafa, Barutov'la oynuyor. Barutov bu topta ölüyor. 7-4. Tekrar izledik pozisyonu. Ivaylo Barutov sert servis. Toziski karşılamıştı Millar'a. Kurşun pas çok alçak geldi. 7-5. Ulaş çok hızlı oynadı ancak pas iyi gitmedi Millar'a. Şimdi Barutov. Yine sert servis. Trommel karşıladı. Ve blok geliyor Cüneyt'ten. 7-6 Beşiktaş biraz olsun toparladı. Barutov servisi fileye takıyor. 8-6 ve birinci teknik molaya İstanbul Büyükşehir'de Mustafa. Zibek blockout Zibek'ten ve Beşiktaş.